Sizlere akupunkturun, yani biraz önce anlattığım zen jeolojinin temelini oluşturan 5 element ve 5 unsurdan ve bunların organ ilişkilerinden bahsetmek istiyorum. Odun ağaç elementi, tahtanın ham hali olarak düşünelim. Ateş elementi, toprak elementi, metal elementi ve su elementi. Bunlar birbirlerini doğuran, destekleyen ve birbirlerini yöneten döngüler içinde tarif edilirler. Ağaç elementi yanarak ateşte külleri toprağa düşer. Toprak içinde metalleri barındırır. Metali ısıtırsanız suya, sıvılara dönüşür. O su tekrar toprağa düşerek ağaç elementini, bitkileri topraktan çıkmasına yardım eder. Bu birbirini destekleyen ve birbirini doğuran bir döngüdür. Bu içerideki yıldızla baktığınız zaman ise su ateşi kontrol eder. Ateşi gerekirse söndürür. Azalırsa ateş canlanır. Ateş metali kontrol eder. Metal ağacı kontrol eder. Yani baltanın ağacı kesmesi gibi bunu basitçe düşünebilirsiniz. Ağaç toprağı tutar. Yani ağaçların erozyonu önlemesi, toprak kaymasını önlemesini buradan aklınıza getirebilirsiniz. Toprak ise suyu kontrol eder, suyu içinde tutar ve barındırır, yönetir. Buna yönetici ya da birbirini kontrol edici döngü denir. İşte bunları geleneksel doğu tıbbı organlara atfetmiştir. Her elementin ilgili organları vardır. Bunlar, örnek vermek gerekirse ağaç elementi, odunsu element karaciğerle bağlantılıdır. İç kısımlar, içi dolular, yin organlar, dıştaki içi boşlar da yang organlardır. Bu şekilde düşünürsek kalp ve ince bağırsak ateş elementiyle ilgilidir. Dalak ve mide toprak elementiyle ilgilidir. Akciğer ve kalın bağırsak metal elementiyle ilgilidir. İdrar kesesi ve böbrek ise su elementiyle ilintilidir. İşte tüm Doğu tıbbı, geleneksel tıp ya da eski tıp dediğimiz tıp, modern tıp olmadan önce yaklaşık 5000 ila 7000 sene öncesinde, kimi kaynaklara göre bu eski 20.000 yıl öncesini de içermektedir. Bu ilişkilerle tüm hastalıkları ve sağlık durumlarını tarif etmiştir ve bu teşhisinin yanında tedaviyi de buna göre planlamıştır. Örneğin sinirlendiğimizde karaciğerimiz etkilenir, öfkelendiğimizde ve kolesterol değerlerimiz yükselir. Toprak elementine baktığımız zaman bizi ayaklarımız yere basacağım bir şeydir, elementtir. Burada dalak endişelendiğimizde etkilenen bir organımızdır. Akciğer üzüldüğümüzde etkilenir, böbrek korktuğumuzda etkilenir. Biraz sonra bir tablo üzerinde size çok ayrıntılı bir şekilde duyguları ve organları tarif edeceğim.